Sen bir göster bana.
Ahmet abi ne yaparız biliyor musun?
Sen hangi tarihten kaldın?
Bayramdan sonra gelir misiniz?
Şöyle abi.
Ama görüntü öyle değil ya.
Arabayı, şu büyük bir araba arkada şey yaparım.
Vallahi bak.
Yani her şey çalışıyor abla.
Pazarı gezerim, komple bir araba dolusu abi ben
Aa,
Shorts olarak aldım. beş saniyelik
Şöyle.
malzeme toplarım.
video.
Eğer götürebilirseniz.
bak.
Olur mu?
Göt, buraya götürme değil.
Şöyle.
Heh.
Burada atıyoruz. Tamam, burada atın abi.
Abla YouTube'a atacaksın değil mi?
YouTube'a koyacağım.
Ben sana atayım.
YouTube. Abla rezil etme bizi.
<laughs>
<laughs> Evet abla.
De telefonun göster. Göster biz konuştuk diye. Bak gitmiş kendi telefon almış ya.
Evet. Vallahi aynen.
Bak dokunmatik.
Vay vay. Dokunmatik Ramazan.
<laughs>
Canım.
Öbürü iyiydi ama biliyor musun?
Kardeşim Allah kabul etsin.
Öbürü aslında memnunum abla da.
Allah razı olsun.
Sen öyle deyince biraz da dedim artık zamanı geldi dedim.
Teşekkür ediyorum.
Zamanı geldi değil mi? Tamam, hemen YouTube'a giriyorsun.
Aynen abla.
Hemen takip ediyorsun.
Tamam. Hemen abla. Sırf seni
Abi vallahi
Anında.
takip etmek için telefon aldım abla.
bayramlaşamadık. Ben de şuna daldım.
Bak buyurun işte.
Abim.
Allah.
Buyurun. Böyle örnek bir davranış.
Çünkü sen çok güzel bir insansın.
Abi benim sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben de sırf seni takip ediyorum diye telefon aldım ve şu an hemen takip ediyorum seni.
Canlarım ne yaptınız?
Sağ ol.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.